Aç kapıyı polis! Aç aç!
Kütahyanın da içinde yer aldığı büyük uyuşturucu operasyonunda ne kadar uyuşturucu yakalandı bir bilseniz. Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Narkokapan 9 operasyonunda 1 ton uyuşturucu ve 13 milyon hap ele geçirildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya son 2 haftadır 77 ilde gerçekleştirilen büyük çaplı Narkokapan 9 operasyonlarının başarıyla sonuçlandığını duyurdu. Operasyonlar sonucunda 1 ton 50 kilogram uyuşturucu madde ve 13 milyon 835 bin 786 adet uyuşturucu hap ele geçirildi. Ayrıca 2795 şüpheli gözaltına alındı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya bu operasyonun uyuşturucu ticaretiyle mücadelede büyük bir başarı olduğunu vurguladı. Narkokapan 9 operasyonları 77 ilde hedef alındı. Son 2 hafta boyunca 4192 ekip, 10.480 personel, 47 hava aracı ve 98 narkotik dedektör köpeğinin katılımıyla yürütülen bu devasa operasyon uyuşturucu ticaretiyle mücadelede önemli bir adım oldu. Ali Yerlikaya operasyonun 77 ilde eş zamanlı olarak düzenlendiğini ve büyük bir koordinasyonla başarıya ulaştığını belirtti. Narkokapan 9 operasyonları kapsamında 1 ton 50 kilogram uyuşturucu madde ve 13 milyon 835 bin 786 adet uyuşturucu hap ele geçirildi. Bakan Yerlikaya, operasyonlarda ele geçirilen bu maddelerin piyasada ciddi bir sağlık tehdidi oluşturduğunu ve toplum güvenliği için büyük bir risk taşıdığını belirtti. 2795 şüpheli yakalandı. Yapılan operasyonlar sonucunda 2795 şüpheli yakalandı. Şüphelilerin uyuşturucu ticareti, uyuşturucu kullanımı ve narkotik suçlar ile ilgili çeşitli suçlamalarla gözaltına alındığı bildirildi. Narkokapan 9 operasyonunun başarısında 4192 ekip ve 10.480 personelin yanı sıra 47 hava aracı ve 98 narkotik dedektör köpeğinin katkısı büyük oldu.